Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karşınızdayız. Bugün gördüğünüz gibi Kuzey Yıldızların sesini ne kadar tanıyorum test yapacağız. İki tane video izleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak? Bilebilecek miyim? Hadi başlayalım. Birinci soru.
Kuzuma, na kuzuma, na kuzuma. Biraz kalay.
Bu Gökçe'nin sesi, Kuzey Yıldızı Yukarı'daki Gökçe'nin sesi arkadaşlar. Çok iyi tanırım.
Hadi bakalım.
<laughs> Bana benzetiyorlar çünkü beni.
Soldan soldan gidiniz, soldan soldan gidiniz. Hadi.
Gökçe. Gökçe adlı kişi. Evet, Gökçe arkadaşlar. Bu kızın adı Gökçe. İkinci soru.
Ay sen ne kadar minnoş, ne kadar tatlı. Allah. Oha ya. İçinden aslan çıktı bunun.
<laughs> Mine. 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 Evet, Mine çıktı arkadaşlar. Bilenler bilir artık Mine. Aratıp bulabilirsiniz Kuzey Yıldızı Yukarı.
Hoş geldin kocacığım. Gözüm yollarda kaldı. Davay davay. Dubroski mubroski. Haydi gel.
Ha.
Biz de şu yarım kalan işimizi bitirelim kocacığım. Sen istiyor duju.
Bu Nahide. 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 Evet, Nahide çıktı arkadaşlar. Çok becerikliyim. <coughs> Kesin Sefer çıkacak bana.
Denizler bir mürekkep olsa, kalbim bir okka. Yine anlatamam ben aşkımı bir okka. Battım sana olan aşkımdan boğazıma kadar.
Bu arada arkadaşlar dur, bu neydi onun ismi? Neydi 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 neydi? Ömer değildi. Osman. Osman. Evet, Osman çıktı. Hmm. No. No. <clears throat> Videoyu durdururum değil mi?
Aşıkların göğünde yeri hiçbir zaman değişmeyen tek bir yıldız parlar.
Feride. Feride.
Döndükçe.
Feride değil mi? Feride. Feride geçiyor. Feride aynen. Feride. Feride.
Unuttum lan. Vallahi unuttum oğlum. Yani sen sanki hiç bizi bırakıp gitmedin, terk edip gitmedin.
Tamam, buldum.
Bacım senin için kendini dağlara vurmadı. Bacımı sen terk etmedin. Bacım böyle hayata küsmedi.
Sefer. Sefer. Bakın Sefer çıkacak. Evet, Sefer. <laughs> Tipe bak. Yedi. Yedinci karakterimiz.
Zannediyorlar. Sen bana aşıksın.
<gasps> En sevdiğim karakter arkadaşlar bu.
Aşıksın sen bana.
Yani bir bu, bir de Mine.
Aşıksın. İstersen heceleyeyim bak. Sen
Yıldız. Yıldız. Kırmızı saçlı. Aynen. Bu videoyu izlemedim arkadaşlar, yemin ederim. Ben isimleri yazmıyor da siz araştırıp bulursunuz.
Ya sen anlamıyor musun? Bizim aramızdaki her şey bitti. Anlaman için sana daha kaç dilde anlatmam gerekiyor bunu? The end, c'est fini, finito, bitti.
Feride. Feride bir kez daha çıkmadı mı? Çıktı. Kandırıkçılar. Feride aynen. Aynen. Feride. Dokuzuncu karakter.
Nesi varmış benim kahvemin be? Böyle köpüğü sen Karadeniz'in dalgasında bulamaz. Ben daha hazır değilim anne olmaya. Niye anlamayın?
Ya
Sen bana kart mı deyin la? Ben daha gencecik kadınım. Benim hayallerim var.
Arkadaşlar ben bunun ismini unuttum. Ben bunu nasıl yapacağım arkadaşlar? Ben bunun ismini unuttum. Olamaz bu. Bilmiyorum. Bakalım. <clears throat> Ya işte bu karakter de unuttum ya. İsmini. Bu karakter değişmişti bir de. İlk başlarda oydu.
Eğer istersen aileni bu dağ başından, bu tefecilerden de kurtarabilirsin.
Sonra değişti. Ay.
Yeter ki aşkıma karşılık ver.
Bu şeydi arkadaşlar. Neydi bunun adı? Şerefsizin önde gideni diyeyim yeter. İsmini ağzıma almak istemiyorum çünkü sevmediğim bir karakter. Aynen. Böyle demek istemedim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, testimizin sonuna geldik.
Ama gerçekten kötü karakterdi.
on sorudan kaçına doğru cevap verdiyseniz
Oha. Ee, dokuz. <laughs> Hadi. Kuzey'in kaç tane çocuğu var? Üç. Dur. Güney. Doğu. Heh, tam üç. <clears throat> üç. üç arkadaşlar. Ben sesimi kısayım. Aa, dört müydü? Neyse karıştırdım herhalde. Doğru yine de. Yıldız hangi bölümde doğum yaptı? Aa, elli sekiz. Sesi var. <laughs> elli sekiz aynen. Bak biliyorum. Bunu aslında bilmemem gerekiyordu. Ben niye biliyorum? Gökçe hangi bölümde yer, yer aldı? Gökçe hangi bölümde yaralandı? kırk dört ya C. Ay, yer aldı demişim bir de. Aynen C. Dördüncü soru. Mine'yi hangi hayvan ısırdı? At, kene, köpek, kedi. Kene, kene, D şıkkı. Aynen. Kuzey Yıl ve Yıldız hangi bölümde evlendi?
kırk üç B. Hangisi? Aa, kırk birmiş. Öyle bilmiyordum. Hmm. Yıldız ve Kuzey'in oğlunun ismi nedir? Efe, Ahmet, Güney. Güney. Ha, aynen. <clears throat> Ben bunlara yemin ederim bakmadım. Gökçe, Mine ve Feride'nin annesinin ismi ne? Şule. Yok, Nahide. Hayır, yengesi o. Sultan. Sultan kim o? Öyle biri yok ee, filmde. Yıldız'da ana karakter zaten Şule. <clears throat> C şıkkı. <clears throat> Şöyle değil mi? C. C işte. <laughs> Abartmanıza gerek yok ya, C. Videoyu durdurup olur işte. Kuzey'in memleketi neresidir? Ordu, Ankara, Edirne, İstanbul. Ordu. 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 B. Değil mi B? Aynen. E, Gökçe'nin sevgilisinin ismi ne? Gökçe'nin. Gökçe ise Osman. Emin. Mine'nin Poyraz başka birinin. <laughs> Ömer ise ablasının en büyüğünün. Feride. Gökçe'nin Osman. A. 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 A işte. A işte, abartma. A. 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 Neyse tamam. <clears throat> Yıldız Şule'yi hangi bölümde boğdu? Bunu otuz dört diye biliyorum ya da otuz dört ya, otuz dört B. Aynen. sıfır dokuz çok kötü. Zor sorular. Kolay ya. Bir tanesi normal normal. İyi değilim ben. İyi galiba. Neydeyim siz söyler misiniz bana? Bence iyi. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Pardon. Çok iyi. Ya iyi ya çok iyi. Benim iyi ve çok iyinin arası herhalde. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz ve bay bay. Ama yani iki kişilik videolarımız olacak tabii ki de. Ve bizim e, şey Discord hesabımız var. Onu da sonraki videoda koymayı düşünüyorum artık. Koyacağım koyacağım diyorum. Koyamıyorum. Koyabilirsem koyacağım arkadaşlar ya da yorumlara yazacağım. Görüşürüz. Bay bay. Discord hesabımızı.